Birgül Hanım, biz sizlere sorumuzu sormadan önce sizi bir tanıyalım. Birgül Hanım kimdir?
Ben Sivas merkezde yaşıyorum. İsmim Birgül Çağrıcı. Uzun zamandır bu işi yapıyorum ama profesyonel olarak büyütmeye karar verdim. Elimin lezzetine güveniyorum. Çevrelerimde çok teşvik alıyorum. Butik pasta, yöresel yemekler, yeniliklere de açığım. Böyle desteklerinizi bekliyorum.
Evet Birgül Hanım, yeni olmanıza rağmen el lezzeti denilen bir şey vardır zaten. Çevrenizden aldığınız tavsiyelerle ya da yorumlarla böyle bir sektöre girdiniz, doğru değil mi?
Evet, evet, uzun zamandır lütfen aç senden alalım diye teşvikler oluyordu. Ben de karar verdim. Çok da iyi gidiyor.
Birgül Hanım, sizleri sosyal medya üzerinden de izleyenlerimiz takip edebilir. Sosyal medya hesaplarınız bulunmaktadır, değil mi?
Evet. Evet, iki tane sosyal medya hesabım var. İkisinden de takip edebilirler.
O zaman sizlere hayırlı olsun diliyorum. Çok teşekkür ediyorum programımız.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim bu sıcak güler yüzünüz için, bizi karşıladığınız için.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyenlerimiz, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.